Şimdi kağıdı yerleştirdiğimiz plaketin üstüne önce bir A dört kağıdı koyacağım. Ütülerken yüksek ısıdan zarar görmesin diye. A dört kağıdını koyduktan sonra da ütüleme işlemine başlayabilirim. Daha önce ütüyü maksimum seviyeye getirmiştim. Biraz da ısınmasını bekledim. Şimdi de ütülüyorum. Biraz bastırarak ütüleme yapıyorum ki yollar iyice geçsin plaketin üzerine. Yaklaşık bir bir buçuk dakika kadar ütüleme yapsak yeterli olacaktır. Bu kadar ütüleme yeterli. Birazdan, e, soğumasını bekledikten sonra yeniden videoya devam edeceğiz.